Artık başka bir getirir misin?
Getiririm.
Ahşap oyuncak hayaliyle başladım. KOSGEB'den belgemi aldım. Dükkan açmak üzereyken de palet sektörünün çok geliştiğini, bütün yükleme, bütün firmaların palet kullandığını düşününce pazarı daha geniş olduğu için bunu tercih ettim. Bazen kendim oğlumla beraber palet imalatına devam ediyorum. Başından sonuna kadar her şeyine hakimim zaten. 2,5 yıldır bu işi yapıyorum. Çok severek de yapıyorum. Başından sonuna doğru her şeyine, muhasebesiyle, alım satımıyla, müşteriyle, her şeyiyle kendim ilgileniyorum. Çakımından, kesiminden her alanda kendim hakimiyetini, kalite kontrolünü kendim yapıyorum. Kalite kontrolünü en başından sonuna kadar dediğim gibi marka olabilmek için, yani kendim için yapıyorum. Bir başkasının bir beklentisi olduğu vesaire değil. Üçüncü sınıf palet de yapsam aynı kalitede çıkartmaya çalışıyorum. İlk başladığımızda 2 personel, 4 personel, 10 personele kadar çıktık ve şu an birazcık ara verdik, işlerin yani yavaşladığı gibi. Şu an tekrar hazırlanıyoruz. 10 kişi, 20 kişi ve daha fazla kişiye ulaşmak hayalimiz.
Oyuncak hayali. 3 tane çocuğum var ve bunun talaşla odunla daha verimli oynadığını ve hiçbir zararın olduğunu düşünmüyorum. Hayatımda yine devam edecek. Bu palet ne kadar ilerlerse ilerlesin, ahşap oyuncak hayali hep bir kenarda var. Yine yapacağım ve evde çocuklarıyla beraber mesela bir anahtarlık, birçok şeye kendileri ulaşacak. Türkiye içerisinde birçok il olmak şartıyla Irak'a kadar ihracat yaptım. Daha da büyüme niyetindeyiz. Amerika'ya da palet gönderdik. Biz burada yapıyoruz. Şu an çalıştığım Tosya içerisinde çalıştığım firmalarda kendileri zaten yurt dışı çalışıyorlar. Onlar da benim yaptığım paletleri yurt dışına gönderiyorlar.
Tosya ilçemizde Emine Hanım da KOSGEB desteğiyle işletmesini kurdu. İleri girişimcilik desteğinden aldığı makine, ekipman ve diğer destek tutarlarıyla işletmesini geliştirdi. Gördüğümüz kadarıyla da çok başarılı bir şekilde işletmesini çalıştırıyor, yürütüyor. Piyasanın ihtiyacı olan işte paletleri üreterek özellikle de aynı ilçede bulunan üreticilerin ihtiyaçlarını karşılayarak ekonomiye de ciddi manada bir katkı veriyor. Tabii bu ürünün geri dönüşüm noktasında da bir katkısı var. Dolayısıyla hem çevreci hem de ekonomiye verdiği katkıyla değerli bulduğumuz bir girişim.